Evet, Hüsrev'deyiz değerli dostlar. İstanbul Gayrettepe'de meşhur Çayeli kuru fasulyesini görüyorsunuz.
Çaylı fasulyesi.
Şefim, ben hep merak ediyorum. Burada böyle kalın bakır kaplar mı kullanılıyor? Daha mı sağlıklı?
Evet, hepsi yani daha sağlıklı oluyor. Hem e, malzememizin korunması daha iyi oluyor. Yemeklerimiz daha iyi korunuyor. Daha sıcak kalıyor. Daha lezzetli oluyor. Fırında piştiği için daha lezzetli oluyor.
İnsanlar bu kuru fasulyeyi niye tercih ediyor? Nedir bunun diğer kuru fasulye farkı?
E, lezzet e, lezzet verdiğimiz için, uğraştığımız için, çaba sarf ettiğimiz için bu fasulyeyi tercih ediyorlar. Kaliteli yaptığımız için.
Kaç saat pişiyor bu?
E, bunun toplam tezgaha gelme süresi üç saat.
üç saat.
üç saat emek veriyoruz bu fasulyeye biz.
Şöyle koyalım mı bir porsiyon?
Koyalım efendim. Şöyle.
Bakın daha taze taze arkadaşlar, yeni çıkmış. yirmi dakika önce.
Şöyle efendim. Şöyle hafif sosundan da gezirelim. Buyurun.
Bunun ne kadar porsiyonu?
Bunun porsiyonu dört yüz elli lira efendim.
dört yüz elli lira. Evet değerli dostlar, böyle etli etli değil mi? Etten başka ne var içinde?
Etten başka yok. Sade fasulye var efendim.
Et, tereyağı, fasulye.
Aynen, tereyağı, et, fasulye.
Soğan yok.
Soğan var, hafif soğan.
Bir de soğan var.
Soğan var.
Evet, daha ne olsun arkadaşlar.